Bakirkertenkele31 komik anlar.
Dalga dalga gezerim, balıkları ezerim. Eğer bu videoya like atmazsan bu şiiri burada keserim.
Nice.
Bu adaya ilk defa geliyorum. Hemen araştıralım, sonra da gidelim bu adadan. Gel buraya küçük domuz, gel. Bu adalardan kurtulacağım günü iple çekiyorum arkadaşlar. Hatta bazen 31 de çekiyorum. O kadar ki nefret ettim bu adadan. Kıralım şu kütüğü, mızrak yapacağım. <clears throat> Kayseri. Hadi la. Yılan soktu beni. Senin kafanı sikim, görünmüyor da bu. Orospunun oğlu. Lan sana hüküm ederim. Çok güzel bir tane bu. Ver. Yılanlara hükmederim. Ben Şahmeran. Lan bu adada domuz da varmış. Dur ulan namussuz seni. Aa, gelme. Yıllardır çektiğim bu hasret mi, çile mi, zulüm müsün bana bir... Lan yenge, sizin de götünüz kalkmış lan. İnsan yerine koymuyoruz. Geçer ki ısırıyorsunuz. Hayvanlar da zannediyor ki en vahşisi biziz. Oğlum insanoğlu dururken siz kimsiniz lan? Beyin, beyin. Her şeyin sorumlusu beyindir. Beynin içinde her türlü namussuzluk geçer. Bunu asla unutmayın. Ve domuzu arıyorum şu an. Arkadaşlar domuzu şu an gördüm. İçimden geldi. Bunu bir mağara adamı gibi avlayacağım. Mağara adamları ne yapar, konuşamaz. Huga huga. Gotan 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 hula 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 hula. At. Evet arkadaşlar. Hemen öldürdüm. Mağara adamı gibi olunca bana bir cesaret geliyor. O yüzden böyle yaptım yani. Bu odunların hepsini mızrak yapalım. Yerleştirelim. Mermi götün yer mi? Bak bu da bir şey, deyim gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar.
2 seconds later.
Yardım. Belki bir gören olur ayol. Gel babana oğlum. Hey! Lan bu da kız ediyor. Ha, ha. Ula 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 gel ula. Bizden kaçamazsın ula. Nereye gidiyorsun? Töre, hüküm bellidir. Seni öldürmek vaciptir. Gel lan buraya. Hey Martı. Uç. Özgürlüğe uç. Yarime onu sevdiğimi söyle. Onun o koca götünü İnsanoğlu tarih boyunca gittiği her yere kan ve zulüm götürmüştür. İnsanoğlu tam bir yeni buldum arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Lan ne oldu? Bismillah. Ulan bu ne lan? Aa! Arkadaşlar o havada durdu lan. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar bu galiba bir işaret. Amına koyayım, aynı Kanal 7 filmlerindeki gibi oldu. O havada durdu amına koyayım ya. Her seferinde beni hayal kırıklığına uğratmayı nasıl başarıyor bu sal, ben onu anlamadım. Demek ki Allah korusun az daha açılsak beni ta denizin, okyanusun ortasında batıracak. Köpek balığı da orada beni sikecek. Ulan sizce de okyanus çok korkutucu değil mi ya? Hakikaten diyorum ha. Ciddi anlamda diyorum, siz şaka ediyorsunuz da şu an tam ben karanlıkta giderken bir balina buradan dese hı öyle ses çıkarıyor ya, böyle atlasa buradan buraya patates sıçarım.
Ya kayık çekmekten çok yoruldum ya. Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı? <laughs> Ay, insan tekne sahibi olunca sürekli gemi esprileri yapıyor. Lan yengeç, niye bu kadar üzgünsün? Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı? <laughs> Yeter lan yeter! Benim et pişe dursun. Zaten yavaştan da yağmur başladı. Ne kadar bereketli bir ada. İstemedim halde öyle bir yağıyor ki. Millet yağmur duasına çıkar. Ben yağmur çıkmama duasına çıkacağım. Evet, önce bir cümle kurmayı öğrenirsem gerçekten öyle bir duaya çıkacağım. Sıkıcı sıkıcı adada bir şeyler toplarken kemer rap şarkısı genişlettim. Bakın dinleyin. Seni çok özledim yarim, hep yolunu gözledim. Defalarca isyan ettim, kendimi heba ettim. Neden böyle yaptım? Bir kere bile sormadın. Yoksa seni sevdiğimden mi yoksa sevmediğimden mi? Oh yeah. Son kıtası öylesine salladım, ilk kıtasına biraz düşündüm. Bence geliştirilebilir. Ula bu alet neye yarar? Dönüp duruyor. Bence bu pusulayla yapılacak en mantıklı hareket bunu götüne sokup böyle döndürmek. En azından birazcık zevk alırsın bu adada. <laughs> Ay, kafayı yemek üzereyim. Keşke bu motor deniz tuzuyla çalışsaydı, o zaman işime çok gelirdi ya. Herkes petrol istiyor. Mesela bir makine petrolle çalışıyor. Petrol bir sıvı amına koyayım. Deniz tuzu da bir sıvı. İşte deniz suyu da bir sıvı. Niye onunla çalışmıyorsun sen? Ben mühendis olsaydım var ya, biraz da birikimim olsaydı direkt deniz tuzuyla... Deniz tuzu değil amına koyayım sığırı, sen de bilmiyorsun. Deniz suyuyla çalışan bir makine yapardım. Tabii 2 gün sonra şüpheli bir uçak kazasında... Nereye gitti o ya? Çekik gözlü köpek balığı neredesin lan? İşte ki köpek balığı nereye gitti lan? Koca aptal. Neredesin oğlum? Gel babana. Baban seni çok özledi. Seni şefkatle kucaklayacak. Gel gel üvey babana gel. Konuş ulan! Bu hayvanı diğer hayvanlardan ayıran en büyük özelliği kafasıdır. Gördüğünüz üzere bu kafası iki kişinin birden götüne girebilir arkadaşlar. Böyle bir sağ sol yaptı mı kafasını, şurası giriyor özellikle. Bir de şu taraf. Gözleri çok net görür. Biri sola bakar, biri doğal olarak sağa bakar. Böyle gözüne... Burada belgesel çekmiyoruz.